Hoş geldin.
Pek hoş gelmedin.
Ne oldu?
Lafımın hiç hükmü yok değil mi?
Ne diyorsun anlamadım Yusuf.
Annemin suçunu başkasına atacaksın. Bunu benden habersiz yapacaksın değil mi? Ya sen kafana göre gidip niye ifade veriyorsun? Biz niye ayrıldık seninle?
Yusuf.
Söyle, niye ayrıldık? Arkamdan işler çevirdiğin için. Hatırladın mı?
Yusuf bir dinle.
Sen beni dinle. Bana yalan söyledin, ben seni affettim. Karıma anneme rağmen seninle bir ömür istedim. Sen ne yaptın? Bana yalan söyledin.
Yusuf. Ben sen biliyorsun zannediyorum. Bana öyle söylediler. Ben senin işini kolaylaştırmak için gittim oraya.
Bu şekilde mi kolaylaştırdın? He? Bade'ye de bu yüzden mi söyledim beraber olduğumuzu? Kolaylaştırmış. Cüneyt'in hediye evi aldın. He? Adamın üstüne bir de işi yıkacaktın ha. Yusuf'u da ikna ettim demişsin anneme. İyi.
Yusuf yemin ederim ben öyle bir şey söylemedim. Söyler miyim? Annen geldi buraya. Dedi ki Yusuf'un haberi var. Hatta dedi ki Yılmaz Bey dedi işte dedi Yusuf da dedi gelemeyecek dedi. Ben birlikte halledeceğiz gideceğiz dedi. Ben de ona inandım.
Ya sen beni tanımıyor musun? Ben böyle bir şey söyler miyim? Ben sana söylemedim mi ya? He? Seninle aynı saftayız demedim mi? Suçlu kimse cezasını çekecek demedim mi? Kafana göre gidiyorsun, iş yapıyorsun.
Yusuf ben her şeyden haberim var zannediyorum. Niye anlamıyorsun? Ben sadece seni üzmemek için seni aramadım. Sen annenle benim aramda kalma diye annenle konuştum. Ben dedim sizi affederim yeter ki Yusuf mutlu olsun dedim.
Ama benim bundan da haberim yok işte.
Yusuf yapma.
Sen yapma. Şuna bak, o kadar yollar yaşadık. Başımıza neler geldi. Olduğumuz yere bak.
Yusuf.
Yeter, dinlemek istemiyorum artık, yeter.
Yusuf yapma.
Bu kadar yalan çok fazla, anladın mı? Çok fazla. Ben seninle yapamayacağım artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.